Parkı istiyoruz.
Nereye?
Ee, biz
Neredeyiz biz?
Burası neresi?
mi Düzce?
Burası
Yani Yığılca, Naşlar.
Neresi burası? Neresi?
Naşlar Köyü'ne park istiyoruz.
Naşlar Köyü'ne park istiyoruz.
Biz de Zeynep kızımızın bu talebini karşılamak üzere il başkanımla, il genel meclis başkanımla beraber söz veriyoruz.
Ve teşekkür ederim.
Bravo.
Tam olmamış ama.
Evet ama daha güzelleşecek.
Bu, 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 bu park ne zaman bitecek bakalım. Bitti, bir, bittiği zaman oynayacaksın.
Birisi otururken koptu da.
Evet.
Aman olsun, bu daha güzel.
Burada burada bu yer vardı galiba değil mi? Bu kadar bu kadar bir yer. Düzleme yaptık. Bakalım.
Bence durduralım.
Yok, az, az, azıcık daha. Hadi bak.
Güneş çirkine vurarmış.
Bak. Süleyman Başkan salla.
Murat Kurum Bakanımıza teşekkür ediyorum. Çok güzel eşyalar yollamış. Parkımız oldu.
Okul nasıl gidiyor? Harbiden.
Salıncak da
Şu matematikle baş, baş belası.
Ben arkana bineyim. Ben ben.
Ben sizin okulda öğretmen olarak gelsin.
Ama
Evet. Bildiğiniz gibi bu yaz döneminde e, vekilimle beraber bu köye gelmiştik. Köy gezileri yapıyorduk. Burada da e, Zeynep kızımız bizden bir oyun parkı istemişti. E, çok şükür bugün oyun parkları Düzce'de kurulmaya başladı. Düzce ili genelinde inşallah yılbaşına kadar yüz yirmi tane çocuk oyun parkı köylerimize kurulacak. E, biz buradan bu desteği bizlere veren Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere, özellikle Çevre Şehircilik Bakanlığımız Murat Kurum olmak üzere tüm vekillerimize, teşkilatlarımıza, muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. İnşallah çocuklarımıza da hayırlı olur diyoruz.
Ee, bir kere e, daha önce verilmiş sözün bugün yerine gelmesi, Zeynep kızımıza verdiğimiz sözün bugün e, sonucunu görmek bizi gerçekten mutlu ediyor. E, tabii ki iktidarımızın her köye mutlaka bir çocuk parkı ile alakalı düşüncesi bugün Yığılca'da da bu köyümüzde gerçekleşti. Zeynep kızımız da bu işin sembolü oldu. Dolayısıyla belki küçük minik yavrularımızın e, bu isteklerini, yüzünü güldürmek belki e, bu yaptığımız küçük parkla mümkün oldu ama gerçekten anlamı büyük, manevi değeri büyük. Çocukların mutluluk gözlerinden okunuyor. O bakımdan biz bunları çok kıymetli ve önemli buluyoruz. İnşallah bundan sonra çocuklarımız daha fazlasını hak ediyor. Hak ettik, hak ettiklerini inşallah birlikte beraberce gördüğümüz günlerde de gelir. Bu mutlulukları birlikte yaşarız diyorum. Ben teşekkür ediyorum.